Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ. Sadakallahul azim. Nisa 103. Allah'ı anmak. 3. Namazı bitirince de ayaktayken, otururken ve yatarken Allah'ı anın. Hadisi şerif. Aişe'den radıyallahu anha rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz yemek yerken besmele çeksin. Şayet yemeğe başlarken besmele çekmeyi unutursa hatırladığı anda baştan sona Bismillah desin. Ebu Davud, Tirmizi. Dua. Allah'ım, günahlarımın küçüğünü büyüğünü, öncesini sonunu, açığını ve gizlisini hepsini bağışla. Müslim. Fetva. Yatarak dua etmekte bir sakınca var mıdır? Ayakta, oturarak veya yatarak Allah'ı anmakta dua edilmesinde bir sakınca yoktur. Kur'an-ı Kerim'de onlar ayakta iken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar buyurulmaktadır. Bera bin Azib'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatağına uzandığında sağ tarafı üzerine yatar ve şöyle dua ederdi. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Rızanı isteyerek, azabından korkarak sırtımı sana dayadım. Sana sığındım. Sana karşı yine senden başka sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Buhari, Müslim. Aynı sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yatağına gireceğin zaman namaz abdesti gibi abdest al, sonra sağ yanın üzerine yat ve bu duayı oku ve bu duanın sözleri yatmadan önceki son sözün olsun buyurduğunu nakletmiştir. Buhari. Velhamdülillahi Rabbil alemin.